Peki Sayın Genel Başkan, Narin Güran cinayeti Türkiye'nin gündemine düştü. Tekirdağ'daki Sıla Bebek olayı bir başka yüreğimizi yakan acıydı ve son olarak geçtiğimiz günlerde İstanbul'da 26 suç kaydı olan 19 yaşındaki bir cani Şeyda Yılmaz'ı şehit etti. Şimdi tüm bu olaylar toplumun vicdanında derin yaralar açtı, açıyor da. Toplum olarak nereye gidiyoruz? Sizin bir de idam talebiniz vardı. Ne dersiniz? Bu tarz olaylarda idamın konuşulması gerekiyor mu?
Tabii ki biz bunu eskiden beri söylüyoruz, yani birkaç seneden beri ifade ediyoruz. Bu olaylar artık gerçekten de tahammül edilemez boyuta ulaştı. Şiddeti, cinayetleri gerçek manada önlemek istiyorsak bu kadına yönelik de olur, çocuklara yönelik de olur veya erkeğe yönelik de olabilir. Caydırıcı bir cezanın ortaya konulması lazım. Bir insanı öldürüyorsunuz, 15-20 sene, 25 sene hapis cezası, 3'te 2'sini yatıp çıkıyorsunuz veya da bir şekilde caydırıcı olmuyor. Bunu cinayetlerin sürekli olarak yaşanmasından ve artışından zaten anlıyoruz. Öyleyse bunun mutlaka caydırıcı bir cezayla caydırılması insanların lazım. Ve tabii bununla beraber bu noktada uyuşturucu ve alkolle mücadele de bunun bir cüzü. Bu olayların hemen hemen %80'inde, belki %90'ında maalesef katillerin veya bu tacizcilerin, bu şiddeti uygulayanların alkolün veya uyuşturucunun etkisinde olduğu ortada. Dolayısıyla bununla ilgili daha etkili bir mücadele. Yani ben zaman zaman söylüyorum, sigarayla, tütün ürünleriyle yapılan mücadele kadar alkol ve uyuşturucuyla maalesef mücadele yapamıyoruz. Uyuşturucu da bugün çocuk yaşa indi. Bizim bir belediye başkanımız Doğu Anadolu bölgesinden geldi, bir ilçe belediye başkanı. En önemli sorununuz nedir? İlçenizde ne ihtiyacınız var, ne eksiğiniz var dediğimizde, ya dedi başkanım, bizim belediyecilikle ilgili işleri bir kenara koyalım da bizim ilçemizde 5 gençten 3 tanesi uyuşturucu bağımlısı dedi. Bu noktaya gelmiş. Doğu'nun, Anadolu'nun bir ilçesinde bu durum. Bunların yapılması lazım. İdam cezasının getirilmesi caydırıcılık bakımından önemli. Ve bir de tabii ahlaki ve manevi kalitesi yüksek nesil yetiştirecek bir eğitim sistemi, müfredat. Yani siz felsefe dersinde pozitivizm adı altında ateizm propagandası yaparsanız, biyoloji dersinde evrim teorisi propagandası yaparsanız, ahlaki ve manevi değerleri, ahiret bilincini, Allah korkusunu, haram helal bilincini insanların kalbine koymazsanız toplum bu şekilde maalesef bozuluyor ve böyle bozuk bir toplumda da maalesef bu gibi suçların, bu gibi olayların önüne geçemiyorsunuz. Materyalist değil, maneviyatçı bir nesil yetiştirecek bir müfredat. Dünyacı değil, ahiret öncelikli bir nesil yetiştirilmesi lazım.
Dört helalin beş haramdan daha büyük ve kıymetli olduğunu bilen bir nesil yetiştirilmesi lazım. Nefse esaret yerine nefis terbiyesine esas alan bir toplum yetiştirilmesi lazım. Yani kalplere de bu jandarmayı koymamız lazım. Ama bununla beraber tabii ki bu idam cezasıyla da bir caydırıcılığın ortaya konulması lazım. Çünkü gerçekten de toplumun psikolojisini bozan, yürekleri yaralayan, dağlayan bu olayların artık bir son bulmasını herkes, bütün toplum istiyor. Bu noktada dediğim gibi uyuşturucu ve alkolle mücadele çok daha etkili olmalı. İdam cezası caydırıcı bir unsur olarak getirilmeli bu cinayetler için. Ve aynı zamanda da tabii toplumun dönüştürülmesi için de ahlaki manevi kalitesi yüksek nesil yetiştirecek bir müfredat, bir eğitim sistemine geçilmesi.